Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağız ve ağar.II oynayacağız. Bakalım ne olacak bunda. Ha şöyle. Ben bunu... Ay yeni gelmiş. Yeni gelen bir şey bulduk arkadaşlar. Bunu kullanalım. O zaman şu an başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an o bir kişi daha benim gibi. Şöyle arkadaşlar bunu kullanırım, bunu kullanırım. Şu an öldük. Onunla ilgilenirken. Neyse arkadaşlar bu böyle kalsın. Gördüğünüz gibi bunu kullandım. Böyle değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu kullandım. Şöyle adamı öldürdük. Şöyle ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Böyle pro olduğumda söylenemez. Bazen böyle güzel oynamışlığım olabilir. O kadar da çok iyi oynamışlığım olamaz. Daha demin gördüğünüz zaten. Şöyle hemen aldık biz büyük kişiyi. Öldük. Yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar hiç yılmayacağız. Dediğim gibi çok güzel, bu yeni gelmiş herhalde. Ben de daha şimdi gördüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha bu ilk video. Abone olmayı unutmayın. Şöyle azıcık büyüyoruz. Tabii ki şöyle hemen onu alalım. Şurada büyük birisi var. Ona bir satışalım biz. Biz de onun kadarız da neredeyse. Aslında öldürürsek iyi olur. Yine de öldürürsek iyi olur bize. Yani yakışır öldürmek. Şunu da öldürebiliriz. Azıcık küçük ama. Olsun. Neyse öldürmeye başlayalım. Ortaya doğru yol alalım arkadaşlar. Şöyle şu an ortaya gidiyoruz. Çok da kaybetmek istemiyorum büyüklüğümü. Büyüklüğümü iyi şu an. İki kişi birden aldık. Arkada da vardı, hemen almışlar onları. Şunu öldürebilirsek arkadaşlar iyi olur diyecektim, ölmedi. Bizim gibi birisi daha. Öldürebilirsem hiç zorlamayacağım. Abi adamı görmedim. Neyse arkadaşlar 2-3 el daha oynayacağım. Sonra dediğim gibi geçeceğim. Şey oynayacağım. Ha geliyor. Onda da aslında iyi değilim de. Bakacağız artık.
Ah, ah. Arkadaşlar video böyle bir 2000-3000 like gelirse hemen ikinci bölümü gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Eğer 2000 like gelirse ikinci bölümünü çekerim. 3000 like gelirse Minecraft'ı çekerim arkadaşlar. Hani hiç üzülmeyin. Evet, çekeceğiz. 2000 like gelirse Slither.io'nun ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Eğer 3000 like gelirse Minecraft'ı çekeceğim. O yüzden Minecraft mı dersiniz, Slither.io mu dersiniz bilemem. Hatta şu an bile çekebilirim yani. O kadar gaza geldim. Mu beğenmeleri lazım arkadaşlar. Beğenmeler para kazandırmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sadece gaza geliyorum. Onu da burada hatırlatayım. Onu sarmış. Biz de onu saralım arkadaşlar. Güzel olur. Tabii sarabilirsek. Biz saramadık herhalde. Evet arkadaşlar, olsun saramadık. Ama adam öldü. Hemen sardık. Şunu da öldürürüm. Onu da öldürürüm. Burada katliam var. Buraya gelmeyin. En saranlar ölür. Onu da açıklayayım. Güzel arkadaşlar, direkt 23. sıralamaya girdik. Şu an iyi gidiyoruz. İstesem şunu sarayım. Ben geçersek uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni alırım arkadaşım. Seni alırım, affetmem, alırım, affetmem, alırım. Sankan affetmez, böyle de alır, böyle de alır. Direkt 13. sıralamadayız arkadaşlar. Hemen 10. sıralamaya gireriz. Her an 10. sıralamaya girebiliriz. 11. Sıralamadayız hatta arkadaşlar. 10. kaç bin? 10 binmiş. Ve 10. sıralamadayız. Arkadaşlar 10. sıralamaya girdik. Bakalım daha kaçıncı sıralamaya gireceğiz. Daha girebilecek miyiz arkadaşlar? Daha 10. sıralamadayız. Şunu sorursam belki. Aha, 10. sıralama kaçtı. Ye onu arkadaşım, ye. Ben seni sarmıyorum, merak etme onu. Ama bak, benimle uğraşma, uğraşma, uğraşma. Gördünüz arkadaşlar, onu öldürdük. 9. sıralamaya girdik. Nelerse belki 8. 7. sıralamaya girebiliriz. Bakalım. O 6. sıralamadayız. Şu an çok iyiyiz.
Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu an. Şu büyüyü de öldürürsek çok süper mükemmel olur. Ve 6. sıralamadayız hala. 5. 4. falan girersek diyecektim. Zaten girmişiz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu an. Çok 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 çok. <gasps> Abi önüme kırdı. Olsun arkadaşlar. 4. sıralamaya girdik. Birazdan Agario'ya geçeceğim. Ölünce Agario'ya geçeriz arkadaşlar. Sonra bakarız. Öldük. Şuradan Agario'ya girelim. Ah. Ah. Agario'ya. Şöyle arkadaşlar, benim adım Yere. Şöyle dünya birincisiyiz. Onda hiç kimse yoktu. Onda hiç kimse olmayınca arkadaşlar böyle dünya birincisi olabiliyorsunuz. Şu an dünya ikincisiyiz. Adam kesin yemli olan bölgelerde doğdu. Kesin ki direkt dünya birincisi oldu. Durun arkadaşlar. Şu an benim dünya birincisi olmam gerekiyor. Hile değil bu arkadaşlar. Zoom bu. Hile diyenler olmuş. Hile değil bu. Size de söylerim, yüklerseniz Google yazıyorsunuz ki Google ve mağazası yazıyorsunuz. Orada çıkıyor zaten arkadaşlar hemen. Onu indirdiğinizde yani hemen böyle aşağı iniyorsunuz. Orada şey var. Aşağı inmeden önce bir yer var. Yazı yazmalık. Oraya Slither.io, Slither Plus yazıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Yeşil bir şey var. Yeşil şeyin altında şey var. Bir tane bir şey var. Ona tıklıyorsunuz, hemen oluyor zaten. Oraya geliyor arkadaşlar. Söyledim yani hile, bu hile değil arkadaşlar. Hep hile diyen arkadaşlarımız olmuş. Hile değil. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim bir kanalım daha var. Hiç çekmiyorum arkadaşlar. Arkadaşım da video çekiyor. Ya da ölümcül oyuncular Minecraft şeyi var. Çok güzel. Ona da abone olursanız sevinirim. Tabii ki de bana da abone olun. Tek ona abone olmayın yani. Şu an o da benimle video çekecekti de. Hatta ondan önce ölümcül oyuncuları girerseniz hemen Minecraft şeyi çıkıyor. Ona girerseniz zaten biz onunla online kafa topu çekmiştik arkadaşlar. Yendim. İkisini de yendim. Güzel oldu. O da anneannesine gidecekti. O yüzden yani çok oynayamadık arkadaşlar onunla. Da adam gördüm. Seni yerim. Yerim. İşte bu. Üçüncüyü yedik arkadaşlar. Birinci oldu. Çok güzel şu an. 3000'lerdeyiz. Çok güzel şu an. Adam oyundan çıkmıyor.
Şuna patlayalım. Bir de gidelim şurada şuna patlayalım diyecektim. Patlamadı. Neyse arkadaşlar, T bir daha girdi oyuna. Şu an dünya birincisiyiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Patladığım kadar patlıyorum şu an, görüyorsunuz. Patlayınca işte bu 4 kişi oldu şu an oyunda arkadaşlar. Şu an çok iyiyiz. 4 kişi oyunda. 4 kişinin arasında birinciyiz arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bizim için. Ya patlamayalım. Sakın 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 patlamayalım. Çünkü böyle yapacağım. Ay yapamadım ha. Arkadaşlar hala 4 kişi var oyunda arkadaşlar. Şu an dünya birincisiyiz hala. Görüyorsunuz zaten adımız çıktı yere. Dünya birincisiyiz. Bir de adamları görürsek çok güzel olacak. Yok süper olacak. Biz kaçta? C3. Şuraya arkadaşlar C3 Go yazalım hemen. Yürüyordu. Neyse C3 Go yazalım. C3 Go Go. Arkadaşlar unuttum, benim şeyim yazmıyordu. Klavye O'yu bir de Q'yu basmıyordum. Go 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 yazalım. Enter'layalım. Seni kapatırım. Abi yazarken gitti, dördüncü olduk. Mallık yaptım. Gittin dururken ne yazdım ki ben şimdi? Patlayalım arkadaşlar. Dünya üçüncüsü olduk şu an. Virüs birinci oldu. Yani şu an 7 kişi var oyunda arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. O sağ üstte yazıyor. Dünya ikincisiyiz. Virüsü acaba yenebilip gelebilir miyiz? Acaba birinciliğe. Birincilik, hadi birincilik. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Annem yemek yapıyor. O yüzden pardon arkadaşlar. Bu videonun da sonuna birazdan gelirim arkadaşlar. Bayağı uzun oldu çünkü. Görüyorsunuz arkadaşlar, patlayalım hemen şöyle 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 şöyle. Evet, bir de birleştirirsek sizi. Şöyle sen de gel, gel, şöyle bir yumurta yapalım mı? Oo baby. Oo baby. Şu an 4.
Ben kaçıyorum. Bizim adamımız burada. Şöyle arkadaşlar, hemen o da bizim içimize girerse çok iyi olur arkadaşlar. Şurada adamlar vardı. Onlara gideceğim zaten. Büyük bir ihtimal alırım. Sürücüler onları da bilmiyorum. Öyle yapıyorum arkadaşlar, böyle daha iyi oluyor. Hepsi bir şey oluyor. Yani çok iyi oluyor arkadaşlar. Şu ana kadar hiç ölmedim. Çok iyi oldu benim için. Ölmemem. Yani dünya üçüncüsüyüz arkadaşlar. Bunda dünya birincisi olduk. Dünya birincisi olduk. Slither.io'da da dünya dördüncüsü olmuştuk arkadaşlar. Görmüştünüz. Bu hemen şöyle gideyim ben, adam bulayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 2000 like gelirse ardından bunu devam edeceğiz. Ama 3000 like gelirse Facebook'a en komik videolar yazıp bakacağız, izleyeceğiz arkadaşlar. W'm çalışmıyordu, pardon, onu da unuttum. Yani klavye alacağım. Onu unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. 2000 like gelirse hemen Slither.io'nun devamı gelecek ve ağar.io'nun devamı gelecek. Eğer 3000-4000 like gelirse hemen giderim başka bir oyun alırım ve sizin için giderim oyun alırım ve oynarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve ölümcül oyuncular yazıp Minecraft şeyli olana tıklayıp benim arkadaşıma abone olursanız ona çok sevinirim arkadaşlar. Şurada adam gördük. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, zaten öldük. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like verelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.